Kaan, bana bak. Hayır, ben oraya takacağım, hayır. Oraya tak abi.
Hesap.
Kaan, gel bir öpeyim.
Mega hesap.
Oh, abinin Hayır, senin şarjını alayım.
Bırak. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunu oynuyoruz. Yepyeni değil de bir tane oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bunda 76 tane karakter var. Bu çok eski bir oyun olduğu için böyle gözüküyor. O yüzden ne yapacağız? Bu hesabı şey diyeceğiz. Ben yorumlar atmışsınız, ben ona bakacağım. O zaman başlayalım. İlk önce bir taş çekmeyle başlayalım. Shop'tan çektik. Evet, çektik. Şu an 55.000 tane şeyimiz var ama olsun. Burada 360 taşlık bir şey var, onu açalım. Bir şey çıkmadı. 118 tane altın. Bir de 990 şeyi açalım. Açak. Ondan sonra evet, bir karakter, ilk karakterim çıkıyor. Barley. Bir kardeşimiz yazmış. Abi 1590'lık şey al. Tamam, aldık. Üstüne bir de bir tane omega kutu aç. Tamam, açtık. Evet, şimdi. Bu sefer oynayacağız yani. <coughs> Ay. <coughs> Bir de buna <coughs> al demiş. Tamam, aldık. Başka bir şey alacağım yok. Biri de Brawl Pass'ı aç demiş. Açalım hemen. Açtık. Şimdi ekstra premium. Şimdi gidiyoruz. 150, 200, 250. Burayı şimdi fullüyoruz. Full. Evet, fullendi. Bir omega kutu aç demiş. Açtık. 3 yazdı ve karakter çıkıyor. Gaz çıktı, çok güzel. Bir cezamız daha var. Evet. Şunu al dediler bana. İki tane mega kutu aç demiş. İleride bir tane varmış dedi bana biri. Bu ne lan? Biraz. Omega kutu aç. Açıyoruz. Karakter çıkartana kadar bir tane karakter çıktı. Karakter çıkartana kadar mega kutu açıyoruz.
Bunu ne yapacağız? Bu kredi. Ne yarar hiç anlamadım ama. <coughs> Mega kutu açıyoruz. Bir şeyler çıkmıyor, çok iyi. Çıkmıyor. İki tane mega kutu daha açıyoruz. Çıkmıyor. Oğlum niye çıkmıyor? Çok güzel. Benim için güzel. O bu iki tane omega çıktı. Daryl çıktı, ikinci cezamız. Tamam, başka bir şey çıkmadı. İkinci cezamız. Diyeceğimmiş ne ya? Cezamız. Cezamız. Evet. Omega aç. 408 bin tane şeyimiz var ve bizim şeyimiz bitmiş. O yüzden biraz satın alalım. Satın. Anam telefon doğdu lan. Satın al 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 al. 1 milyon tane olsun yeter. Ekrandan böyle çıkacak arkadaşlar, o normal. Bir de bunu al demiş bana. Ne yarar hiç anlamadım ama. Biri bir tane omega aç demiş. Açtık. Bir de Allah'ım ya arkadaşlar, biriniz yazmış ki bana. Abi Shelly'yi 35 yap. Hemen yapalım arkadaşlar. 35 yapıp geliyor. Arkadaşlar şu an 25 yaptık. Şimdi 35 yapmaya geçiyoruz. Arkadaşlar şu an 999 29 yaptık. Şimdi 35 yapıyoruz. Arkadaşlar üst üste 3 tane maç kaybettim. Ve ama 30 rank yaptık. Hadi bakalım. Şimdi 30 rank değil, 35'e. Arkadaşlar ben anlamıyorum. Kupayı yiyip yiyip duruyoruz. Bakın şimdi. Şu an aldık ya. Heh, aldık, tamam arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar bu olmayacak. 30 yapıp bırakacağım. Çünkü arkadaşlar 35 yapamıyorum. Kupa düşüp düşüp duruyor, bakın şimdi göreceksiniz. Videoya girince oluyor lan. Videoya girip de yapayım o zaman, olmuyor ki. <coughs> Acaba videoya girince mi oluyor lan? Şans mı? Bak. Bak geri gidiyor. Daha yeni 53 yedik lan, 53. Bir şey yok ya. Neyse şu an bir daha yapıyoruz. Çok eksi yedik abi. Bir yapıp bırakacağım ya. Baksanıza. 30 kaldık.
Ay. Tamam, 1000 yaptım bıraktım agalar. 1003 yaptık. Ve burada bir sürü omega kutu var. Arkadaşlar bu sefer de bana Daryl'ı yap demişsiniz. Niye o zaman? Lan bir seviyedeymiş bu. Seviye bu. Seviye çok az olduğu için arkadaşlar tamam oldu. Böyle bir video yok abi. Eksi yiyip yiyip duruyoruz. Bu video arkadaşlar size bir 10 like falan bekliyorum. Bak. Eksi miyiz şu an? Güzel.
Artık yetmez.
Artı 125 alıyorduk. Şimdi kaç alıyoruz lan? Bak hele.
Haber vermez mi?
Ya biraz sus abi ya. Müzik mi dinliyorsun ya seninle? Tamam 999 her zaman o ya. <coughs> Uf 31 oldu. Tamam gidiyor gidiyor. 30'dan geçtik. 29 indik. Geçtik indik. Geçtik indik. Bak gene geçtik. Allahümme Allah Allah. Düşünsene bu sefer 100 geliyormuş. Eksiye gidiyoruz. Abi eksiye gidiyor eksiye. Eksiye gitme lan manyak. Oğlum niye eksiye gidiyor, manyak mı değil?
Kurudu.
Çok eksiye gidiyor.
Sen gideli son nefeste gibi.
Allahu Ekber, eksiye gitti lan, 31 dikti aynı 31. Arkadaşlar ben oğlum şimdi video kapatıyorum, kupa çıkıyor ya, bu ne ya? Lan daha yeni 5 ve 7 kupa aldım. Arkadaşlar şu an 30 olduk. Lan 100 kere 30 oldum lan, yeter lan. Ya Allahu Ekber, bu ne oğlum, hep düşüyoruz lan. Bak göstereceğim size.
Sen
İnşallah şuradan artı yeriz ya.
vermez mi? Ben gel.
Heh 37. Hadi arkadaşlar 35 yapacağız. 1250 miydi ne, 30 yapıyorduk.
Bellingham. Bellingham.
Bak. Ya Allah. Çıldıracağım abi. Arkadaşlar 1090 oldu. 32 yapıyoruz. 32 yapıyoruz. Yoz 30'a düşüyor. Bu ne? Yok arkadaşlar ben 30'a bırakacağım. Bu olmuyor oğlum. Kaç kere videoya girdim. Çıktım la yeter.
Hayır bana karakter.
Arkadaşlar 30'da bırakıyorum. Şu silver yazıyor ya. Onu bir... Ama arkadaşlar yeter bu kadar. Çok oynadım. 10-15 dakikadır böyle yani. 30 dakika kaldı abi. Yapacağımız başka bir şey yok. Şunu alacağım abi. Aldım. <coughs> Aha, bir de Daryl yazdı şimdi. Daryl'le yapacağız. Şu kostüm daha güzel aga. Surge çıksa da Surge'ü yapsam agalar.
Suzalim yollarında.
Şu çıksın agalar bana. Bak şu. Bu dünyanın en iyi ya. En iyi karakteri yani. Tamam. Şimdi açıyoruz karakter çıkana kadar. Dynamike çıktı. Dynamike bir şey yaramaz.
Hele gel, gel Sivas'a, derdim sana anlamasa.
5. Bir şey çıkmadı, Allah belanı versin. <coughs> Pare pare acılı. Aa, bu sefer de 35 çıktı. Acaba bunu yapabileceğiz mi onu bilmiyorum. Arkadaşlar sence bunu yapar mıyız? Yorumlara yazın. Bunu çıkar. Ve bu. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar bu sefer tek oynayacağım. Çift oynamışım daha önce, ondan olabilir. Arkadaşlar keşke çift oynamasaydım. 142 kupa aldım. Yok. Arkadaşlar şu an 25 olacak. Oğlum bunda daha çok hızlı yaptım lan.
Bak yapma.
Keşke tek oynasaydım oğlum, bu ne la? Ama bu sefer 35 yapıyoruz. Oha lan, 25 yaptık, 62 kupa alıyoruz. Arkadaşlar daha yeni maçta bir kupa aldım lan. Yok. Oo, 31 abi. Şimdi göstereceğim size ne kadar kupa kaldı.
Lan kulaklık kalk.
Bağırma. Oha lan, 9.
Kalk.
olmuşum.
Kulaklık ne?
Oha lan, iyiymiş bu. Oha lan, 32 yapmışız. Ben 31 sanıyorum. Arkadaşlar 33 yaptık. Arkadaşlar 34 yaptık lan bunu. Şeyde ne oluyor lan? Şeyde nasıl yapamadım lan Shelly'de? Shelly normalde iyi karakter. Acır öyle işte sen de. Abi tam video açıyorum gene gidiyor ya. Bu ne abi, 34 yapıyoruz. Gidiyor. 34 yapıyoruz, gidiyor ya. Gitme abi. Evet, 34 gene oldu. 1250 35. Lütfen. Yes. Başaracağım bunu hadi. Lütfen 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 bunu başaracağım. Bunu başaracağım. Hayır. Bunu başaracağım. <laughs> 35 yapayım yeter. Yes. Çıkıyor. Lan dur.
Ya abicim dursana. Allah lütfen. Yes. Yes, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ya git. Hayır. Lütfen, lütfen. Allah'ım. Yürü git. Hayır. Hayır. Ya kardeşim niye beni kovalıyorsun? Hayır oğlum, kupa kaybediyoruz Kaan'ın yüzünden. Allah'ım kardeşim de manyak ya. Allah 32 oldu, kaç. Kardeşimden dolayı kaybediyoruz. 9 kupa çıktı. Kaç. Yes. Hayır. Çıkmıyor. Yoruldum. Oğlum azıcık otur la, yorulmadın mı sen hiç? 2 saattir koşuyor çocuk ya. Ya 33 ne abi, 34 diyoruz, orada 32'ye düşmüş. Lütfen. Lütfen. Hayır. Neyse altı altı bir şeyler alıyoruz. Yapak artık abi, çok sıkıcı oldu. Arkadaşlar 34 yaptık. 1228 şu an. Bakıyorum. Ya abi video açmayacağım, dur. 35 olana kadar video açmayacağım. Allah kahretmesin. Arkadaşlar sizin için Shelly'yi bir dahaki videoda 35 yapıyorum. Abi emeklerim boş boşa gidiyor. Kupalara gidiyor. Neyse 19 aldık. Abi 34'e bak bağlama. Lütfen hadi. Arkadaşlar 32'ye düştü. Çıkmıyor bu. Aha en azından biraz oldu. Ana. Lütfen ya abi, yarım saattir uğraşıyorum şunu. Yarım saattir abi. Allah'ım 31'e düştü ya, 31 ne abi? Ya gene düşersin ama. Çıldıracağım bu sefer ha. Abi lütfen 35 olsun hadi artık. Çok yoruldum. Ya.
Lütfen, lütfen, lütfen. Abi Mona Lisa mısın? Nasıl bir kupa karaktersin sen? Niye geçmiyor? Hadi. Altın yapıyoruz. Gold yaptık. Evet, gold oldu. Ne olursun. Ne olursun. Ne olursun hadi. Ya 30. 30'a düş bir de. Gel bir de 30'a düş. 35 ol ya lütfen. 35 ol abi lütfen ya. Hadi be, hadi be. Hadi be abicim, hadi be. Hadi be, hadi yaparsın. Hadi be abi. Hadi be abi. Yaparsın sen. Sen güçlü bir karaktersin. <coughs> Daryl, hadi Daryl. Allahu Ekber. Lütfen Daryl hadi. Ulan bin kere 34 oldun. Şimdi 30'a niye düşüyorsun? Düşmek mi istiyorsun yoksa? Ay yarabbim. Çıldır. Allah belanı versin. Bir kupa ne? Oğlum bu 30 35 yapmak bu kadar mı zor ya Rabbim? Bu nasıl bir oyun lan? Lütfen oğlum 35 lan 35. Bu sefer çift oynadım. Bakalım çift olacak mı? Eksi 2 yiyoruz ya. Yok, çift olmaz aga, çift. Tamam, bu sefer Brawl Ball deneyelim. Lütfen abi hadi ya. Bu daha beteri. Vallahi bu daha beteri ya.
Süt içeceksin, süt. Süt içip yatacağım.
Abi biraz iyiymiş. İyi mi lan bu? Abi kaybediyoruz ya. Vallahi çıldıracağım bak ya, bu ne ya? Saat 18 dakika oldu hadi ya. Allahu Akbar. Arkadaşlar video kapatsam mı, bu ne ya? Of. Allah senden razı olsun. 35 yaptık.
Az daha kuparlak. Az daha kuparlak. Ne düşüyormuşuz? Aha. Allah kahretmesin. Oynamayasaydım keşke. Tamam dur, az kaldı. Dur dur dur. Lütfen hadi hadi hadi. 1200 yapayım yeter. Of tamam, 35 yeter aga. Oğlum şunu 35 yapamadım, bunu yaptım lan. Şunu bir niye 35 yapamadım ben? Bunu da yapmam aga yani. Şunu bir 35 yapalım arkadaşlar. Vallahi ayıp ediyor bu ya. Zor oynuyor bağlım. Elinde tutmattı kendini. Ezgisini çiğnedi. Zamanla geçirdiydi. Zamanla zamanla. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapmıyorum. Vallahi 32 yaptık bıraktık. Şöyle adam 2004 tane 2000 taş çek demişler. Ya oğlum çektiriyorsunuz hani, boş boşa çektiriyorsunuz abi. Neye yarar şimdi? Robes bitir. Şu bitirecek halim yok. 20 tane mega kutumu açayım. Tamam hemen. Gri çıktı. Zamanla zamanla what the hell are you?
Elon Musk, ben Elon Musk değilim.
Beni de başlatma. Otur şuraya.
Ebe.
Yine başlatma.
O 31 yaptık. Uğurlu sayımız.
Eben
Eben mi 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 mi.
Nasıl ebesin sen?
6 yazdı. Gale çıktı.
Senin adın ne?
Gale değil, Surge istiyorum ben, Surge.
Abu.
İki tane karakter.
Eşeğin siki. Hayır.
Sutu. Sutu.
Oğlum baban uyuyor diyor. Anlamıyor musun sen?
Anlamıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ebe neye başlayacağım şimdi?
Epe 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 epe.
Sen eben,
Rosa çıktı. Allah belanı versin Rosa.
Sen eben kim?
Abi shop'u değiştirelim ya. Shop'ta ne gelecek?
Bak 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 dönüyorlar.
Çok da bir şey yok. Ya değiştir. 1 milyon tane elmasım var.
Götür, götür bakalım. Götür, götür bakalım bir babanı. Ne yapıyorsun lan götür. Hayır da götür de ileride. Ne yapacaksın? Olmaz mı? Bekle bilin olmazı olmazı. Ne iş görecek?
30 kalsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Aşağıda değil.
Burada bir sürü karakterler var.
Çıkar sen çıkar hadi sen çıkar. Çıkar.
35 yaptık bir tane karakterimizi. Sütü yapacağım bu sefer.
Atımı hazırla şuraya.
Ne yaptın?
Senin üstüne
Bak ben sana başka türlü söyleyeceğim. Bak demeyeceğim, başka türlü söyleyeceğim bak. Beni konuşturma.
Arkadaşlar bunu da bir 25 yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 25'i boş verin, 35 yaptım. Yani böyle bir şey yok abi.
Tamam, su içerek gel.
İki tane karakter 35, biri 30.
Tamam, su içerek gelinmiyor.
Ya böyle bir şey yok abi. Ya böyle bir şey yok.
Bardağı masaya koy.
Böyle bir içerik gördüyseniz o zaman like atın abi.
Ya da yere koy.
Ben böyle bir içerik görmedim agalar. Hiç kimse kusura bakmasın, ben bir şey görmedim.
Anne ben dersin koyacaktım ben.
Bilmem. Abim yaktı.
Ya Tahir ne bana suçluyorsun?
Tamam sus. Neden ama böyle diyorlar bilmiyorum.
Gel.
Fake falan diyorlar abi ne. Benim canım istedi, bunu oynamak istedim. Yine kendi hesabım. Yani isterseniz girin kendi hesabınıza. Siz bilirsiniz. Ama onda kötü yani. Onda daha 35 falan yapmadım. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp kanala abone olmayanlara sesleniyorum. Abone olun. Abone olun. Bu hesabı size vereceğim. Okey. Hadi arkadaşlar. Son bir omega açalım. Bir şey çıkmadı. Bir daha açalım. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.